Kur'an'da başörtme yok diyenlere ne dersin?
Açık bir şekilde Kur'an'da geçiyor. Nur suresi 31. ayet gayet net bir şekilde buyuruyor Allah. Mümin kadınlara da söyle, başörtülerini yakalarının üstüne indirsinler. Yani açık bir şekilde mealden bile anlaşılıyor. Arapçasına baktığımızda olay daha da netleşiyor. Çünkü orada geçen kelime hımar kelimesi. Kelimenin kendi manası, Arapça manası bile örtü manasına geliyor. Hatta başörtme manasına gelen toplamda 9 kelime var. Ve bunlardan bir tanesi hımar. Hımar da bizzat kendi başına zaten örtmek anlamına geliyor. Kelimenin kökeni bile örtmek.
Kur'an'da başörtüsü yoktur. Nur suresi 31. ayette verdiği mealde ve de mümin kadınlara söyle başörtülerini yakalarının üzerine indirsinler gibi bir ifade kullanıyor. Yaka kelimesi ve indirme kelimesini bana oradan göster, ben kendim kapanacağım. Bir tane daha yalanın var. Ayette hımar geçmez, humur geçer. Humur kelimesi de hamır kökünden gelir. Hamır örtü, humur örtüler demektir. Hamır tekil, humur çoğul. Hımarla uzaktan yakından alakası yok. Tamamen uyduruyorsunuz. Madem ki kadının saçı zinet. Ayetin devamında diyor ki korudukları zinetleri bilinsin diye ayaklarını vurmasınlar. Şimdi saçını örttü kadın, göğüslerini de örttü. Ayaklarını vurduğu zaman saçı mı belli olur, göğüsleri mi belli olur? Tabii ki de göğüsleri belli olur. Saç nasıl belli olacak? Ayette açık bir şekilde diyor ki örtüleriyle yırtmaçlarının üzerine vursunlar. Yani tamamen göğüsleri örtmekle alakalı bir ayet. Başörtüsüyle uzaktan yakından alakası yok. Boşuna debelenip anlam çıkartmaya çalışmayın. Hımar kelimesinin yazılışı bile farklıdır. Humur ve hamır kelimelerinin yazılışına bakın. Sadece harekeleri farklıdır. Ama yazılışları aynıdır. Ama hımar kelimesi farklıdır. Kur'an'da geçen Nur suresi 31. ayette humur yazar. Hiçbir ayette hımarla ilgili hiçbir şey bulamazsın. Nasıl o kökten geldiğini söyleyebilirsin?